Merhaba sevgili aslanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bakalım açılımınız ne söyleyecek? Umarım video net çıkar olabildiğince. Çünkü lambalardan birinin ampulü döküldü maalesef, <laughs> bozuldu. Almayı da unuttum. Ama videoları da yetiştirmem lazım. Böyle işte birini böyle getirerek sanki mum ışığı da var aslında, yok değil ama herhalde görünüyor ya. Çok şey değil, kötü değil. Bakalım. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Çok güzel, harika, fevkalade. Kendi kartınızı kendi enerjinizde aldınız. Daha ne olsun? Güç kartından bahsediyorum. Yakın geçmiş kupa kraliçesi, tılsım kraliçesi, kupa altılısı, şu anki durum kupa şövalyesi, kılıç kralı, değnek ası, sizin kendi enerjinize güç, tılsım kralı ve değnek ikilisi. Yol ayrımında gibisiniz. Bir tılsım yedilisi etkisi orada sezinliyorum. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama ektiklerinizin nihayet karşılığını alıyor gibisiniz. Ama dediğim gibi bir yol ayrımı olabilir. İki seçenek. Ama o iki seçeneğin birinden birine Y olması değil de bir şeyleri sanki geride gönüllü olarak bırakmak gibi bir enerji algıladım. Orada daha fazla atıp tutmayalım. Ek desteğe başvuracağız. Yakın geçmişteki güçlü feminen enerji, belki de şuradaki yol ayrımı bu iki feminen enerji arasındaki tercihtir. Birinden birine geri dönüş, bilemiyorum. Orası da muamma. Şu anki durumunuz elinde kupa şövalye, kılıç kralı mantığıyla hükmetmeye çalışıyorum. Bir taraftan da başlamak için sabırsızlanıyor. İki tane başlangıç kartınız var. Kupası ve değnek ası. Şimdi kartları açarken çok güzel demiştim ama anlatırken fark ettim. Enerji birden fazla şeyi işaret ediyor. Umarım işin içerisinden çıkabiliriz. Hadi bakalım. Kupa kraliçesi diyelim ve başlayalım. Kupa üçlüsü, aziz kartı ve değnek dörtlüsü kartı. Yani bu feminen enerji kimse, ona karşı çok güçlü bir tılsım, bir gidiş var. Ama bu öyle böyle bir şey değil. Yani çifte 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 ruh eşi. Çok sezgisel bir şeyler olma ihtimali var ama nasıl diyeyim? Sanki böyle idrak edilen iki kişi birbiri için yaratılmış gibi bir enerji. Şu an arkadaş ortamınızdan biri olabilir. Arkadaşlık ilişkisinin ciddiyet kazanması olabilir. Tılsım Kraliçesi Değnek sekizlisi, değnek kraliçesi, değnek şövalyesi. Haydi bakalım. Peki, bir tarafta kupa kraliçesi var. Onun üzerine aldık bir şeyler. Şimdi tılsım kraliçesinin üzerine aldığımız enerji de bambaşka. Şimdi üzerine gelen enerji yeni bir kraliçe. O da değnek kraliçesi. 3 tane feminen enerji var. <laughs> 3 kişi mi var <laughs> hayatınızda? 3 kişiye dair bir şeyler var. Bilemiyorum. Enerjinin dağınıklığı işte buradan geliyor. Ne olup bitiyor aslanlar, siz yardımcı olacaksınız. Bu arada orası yakın geçmiş. Yani 5 yıl önce, 2 yıl önce farklı enerjiler birbirine kenetlenmiş de olabilir. Dur bakalım. Şu kupa altılısını da bir açalım. Hala gözüm orada düşünüyorum. Çünkü hakikaten söyleyecek pek bir şey yok orası için. Münzevi, budala ve kılıç ası. Başak Burcu etkisi. O kadar çok şey var ki burada söyleyecek. Şimdi toparlamaya çalışacağım, kusura bakmayın ama. Şimdi şuradaki kupa kraliçesi ve kupa altılısı kartlarını görüyor musunuz? Bu aynı kişiyi işaret ediyor gibi. Her neyse bu olgunlaştıran, güzel ve büyük ihtimalle de birbirinizi bir süredir tanıdığınız bir insan. Müthiş bir ruh eşi kıvamı var. Münzevi kartı da Aziz kartı ile birleştiğinde aslında bir uhreviyet veriyor. Şurada aklınızı çelen bir şeyler olsa dahi başka imkanlar, şeraitler, yani popülersiniz belli ki, yani talibiniz çok, bilmiyorum, bir şeyler var sizi cezbeden, cazip kılan, birden fazla alternatifin de olduğunu düşünürsek ama siz şuraya doğru kayıyorsunuz. Saflığı çünkü orada buluyorsunuz. Yani beni ne değnek şövalyeleri ne değnek kraliçeleri ilgilendiriyor. Ama geçmişinizde böyle bir hayatta sanki yaşamış olabilirsiniz gibime geliyor. Yani temiz bir ilişkinin arayışındayken hep gidip gelip geçici şeylere ya da hiç tarzınız olmayan kişilere çekilmiş olmanız mı? Bilemiyorum ya. Yani orada bir toksiklenme, bir şeytan kartı vesaire de yok ama bırakalım orada. Her ne olursa olsun şuraya karşı risk alacaksınız. O temiz temiz enerjiye karşı. Var orada bir aday var bana kalırsa. Kupa şövalyesine bakalım. Aşıklar, Kupa Prensi ve Değnek Ası. Şuradaki kart. Şimdi şu kart gelmese uçtuk gittik vesaire diyecektim. Allah'tan geldi. Böyle benzer kartların üst üste gelmesi biraz enerjiyi toparlar. Aslında çok ilginç bir enerjiniz var. Benim enerjim mi dönüştü bilmiyorum. Gün içerisinde değişebiliyor tabii enerjiler. Ama sanki bir aslanın açılımını değil de bir yay, bir balık, balığa da pek böyle şeyler olur.
Yapıyor gibiyiz, bilemiyorum. Yani neyse dönelim. Şimdi bu sizin açılımınız. Müthiş. Şimdi şuradan devam ediyorsunuz. Şurayı bir kere geride bırakalım. Bırakmayalım. Çünkü iki tane değnek kartı aslında onlarla paralel gidiyor. Orada üç tane birbirinden güçlü değnek kartı var. Kupa altılısı. Şimdi geldik aşıklara. Arada çok toy bir prens var. Onun altında şövalye var. Ve arada da değnek ası var. Şimdi nereye koyacağız bunları? İki meskülen enerjinin birbirine aşkı söz konusu olabilir. Onu söyleyeyim. <laughs> Bir prens, bir şövalye. Yasak aşk falan değil. Hayır. Yani burada bir şey var. Siz yazın valla, yorumlara bırakın. Dur bakalım. Yani çok nadir olan bir şey. Yani şu an tutulmuş durumdayım. Dur, bir şey var orada, bir şey var. Çözeceğiz bakalım. Kılıç kralı, kupa sekizlisi, güç kartı ve değnek kılıç yedilisi kartı. Zaten şuradaki işin içerisinden çıkamadığınız için de siz de birdenbire böyle kendinizi güdüleyip hop yol yakınken kaçayım diyorsunuz. Kaçtığınız bir enerji var. Ne bu? Ya sanki hani birden fazla kişinin gönlünü çelmiş de sonra hiç ummadığı şekilde bunlardan bağlılık ya da karşılık görüp de ya aman ben çok da bu işin içinde değildim aslında, gideceğim yani, öyle bir uğramıştım havası var. Dediğim gibi birden fazla aday, birden fazla enerji var burada. Kaç kişi işin içerisinde, kaç kişi birbirini seviyor, kaç kişi bir flört içerisinde bilemiyorum. Bir Dallas'a dönmüş durumda ki zaten kılıç yedilisi de bu Dallas'ı burada bize şey yapıyor, mühürlüyor. Değnek asına şimdi bakalım. Değnek beşlisi, kılıç kraliçesi ve son hüküm kartı. Şaşırmadım. Çünkü karar vermesi gerekiyor. Yani bir sol tarafta kralını almıştınız kraliçenin. Şimdi kılıcın şimdi kraliçesi geldi. Altta da değnek beşlisi var. Şimdi değnek beşlisi yarışma, mücadele, talipler anlamına gelir. Birden fazla kişinin birbirine ölesiye girişmesi. Bir karar verilmesi gerekiyor. Ama bu karar ateş yoluyla mı verilecek? Gönlümün ya da nefsimin gittiği yere doğru gideyim. Daha çok nefis o. Yoksa mantığımı mı kullanıp bir karar vereceğim? Orada bir karara varılmış ama kararın ne olduğuna dair hiçbir bilgimiz yok. Şimdi sizin enerjinize geliyorum. Umarım orada çözebiliriz. Güç kartının üzerine şimdi alıyorum. Değnek onlusu, kupa onlusu ve kılıç dokuzlusu. Gördünüz mü? Allah'tan bir şeyleri bağdaştırabiliyorum halen. Şuradaki kupa onlusu hayalini yine sizde canlandıran temizliğiyle kupa kraliçesi ve kupa altılısı. Büyük ihtimalle o kişiyle bir bağ var arada ama ortaya dökülmemiş hissiyatlar söz konusu ve bunun getirdiği bir ağırlık var. Artık konuşmam gerekiyor. Artık kendimi daha fazla durduramayacağım. Belki kendinizden emin olmadığınız için biraz Yalpalamış olabilirsiniz. Dediğim gibi yani ya şuradaki enerjilerin hepsi geçmişinizde yaşadığınız, hepsi çok güzel şekilde geçmiş, başlamış, bir şekilde sizin enerjinizi almış, yoğurmuş. Hepsinde de bir bakıma şey var yani bir tutku var. Heh, aşk demeyeyim, tutku var. Bir şekilde yaşanmış. Karmik ilişkiler olabilir, ruh ikizi olabilir, tamamen cinsellik üzerine kurulu olabilir. Bir sürü bir sürü şey var ama bunlarda eksik olan şey tutku var şu bu ama bir saf, gönlün olduğu bir temiz bir sanki bir bağlılık yok gibi. Bunu size vaat eden biri var. Bunun da farkındasınız. Bu sizin uykularınızı kaçırıyor. Ama yani zamanı geldiyse ve böyle bir fırsatla karşınıza çıktıysa neden kaçırıyorsunuz sorusunu size soracağım. Şimdi gelelim Tılsım Kralı'na. Ölüm kartı, Tılsım 8 ve Kupa Kralı. Haydi bakalım şimdi Tılsım Kralı'nın üzerine Kupa Kralı geldi. Kılıç Kralı da geldi. Evet, Tılsım Kralı kimse onun maddi tarafının ölüp manevi tarafının ortaya çıkması var ki böyle bir şuradaki kompozisyon ilk defa geliyor. 3 yıldır falan tarot öğrenmeye çalışıyorum. Müthiş bir kompozisyon var orada ve çok açık ve net. Şu ana kadar ben 50 yaşıma kadar, 60'ıma kadar, 40'ıma kadar her neyse hayatım maddiyattan ibaret değil de daha çok o yöne kanalize oldum. Orası benim hayatımdı. Ektim, biçtim, çalıştım, didindim, paramı biriktirdim. İstediğim her şeyi elde ettim. Ama şimdi geriye dönüp baktığımda aslında kupamı doldurmadığımı, aslında kalbimi dolduramadığımı fark ettim. Müthiş bir uyanış var oraya doğru. Peki şimdi değnek ikilisine bakalım o uyanış nasıl devam edecek? Elbette ki bunun gelmemesi, uf, şu an hadi tüylerim diken diken oldu. Hakikaten bunu bana yaşattığınız için teşekkürler. Gidilecek yol belli. Kupa ikilisi, kupa dokuzusu ve kupa ası. Yani daha güzel bir şey ben herhalde tahayyül edemezdim. Yolunuz açık olsun. Yani şuradaki karman çormanlık da sizi yormuşa benziyor ama oradan bir şekilde sıyrılmayı başarıyorsunuz aslanlar. Beni de haberdar edin. Müthiş bir değişim var orada. Kupa ikilisi ruh eşi, kupa dokuzlusu mutlulukların en bakisi, en güzeli ve kupa ası zaten kapı kartınızda kupa asıydı burada hepsine çıkan enerji. Tekrar edeceğim. Şuradaki kupa kraliçesine, kupa altılısına dikkat. Ona doğru o başlangıç. Zaten onunla açtık. Burada kupa kralına da evrildi. Kupasına bakalım şimdi özet olarak bitirelim. Tılsım dokuzlusu, asılı adam ve şeytan kartı. Sizi şurada toksikleyen her ne varsa ki ben o kartı bekledim burada, orada geldi. Ona artık bir son veriyorsunuz ve bakış açınızı belirliyorsunuz arkadaşlar hayata dair. Nerede yanlış yaptım? Evet, tılsım dokuzlusu havasını veriyorsunuz etrafınıza. Hayranlık uyandıracak bir cisimsiniz, cismanisiniz. Cisim derken <laughs> her insan bir cismani.
O ona karşı bir bakış açısının değişmesi söz konusu. Yani ya bir dur bakalım deyip sanki bütün zincirleri kırıyor gibisiniz. Yolunuz açık olsun. Burada bırakalım. Beğenin, paylaşın, yorum bırakın. Sevgiler, bay bay.